Şimdi umrenin farklı tanımlarını yapmıştık gelen abi kardeşlerimizle. Ne demekti yani umre? Umre insanlar adedince tarif edilebilir. Mesela birkaç tane tarifini yapayım ben. Bir, umre bir mirsadı tefekkürdür. Müteşabih bir ibadettir. O insanın kalp ve ruhunda inkişaf eden mana ve feyze bakar. Bunun bir tarafı böyle. İkincisi umre tezahürü rububiyete karşı ubudiyeti külliye insaniyedir. Buraya gelen kimse ne kadar da böyle ami de olsa bir ubudiyeti külliye ile müşerreftir yani. Umre bu. Tezahürü rububiyete karşı külli bir ubudiyetle mukabele etmek. Üçüncüsü ilmi ezeliden varlık sahasına çıkışımızı ve seyahatimizi buradaki alamet ve rükünlerle ifade etmek yani. Mesela umrenin dördüncü bir tarifi. Bu tarif çok enteresan. Mesela bu yeni anladım ben bunu yani. Şimdi Cenab-ı Hak her şeyde böyle iki zıttı bir araya getiriyor ve iki zıt bir araya gelince buna bir manada nikah deniyor. Nikahla beraber Cenab-ı Hak'tan evet yeni bir harekat isteniyor, yeni bir hedef isteniyor. Mesela iki kişi nikah kıyıyor, ondan bak bir çocuk meydana geliyor. Umre, celal ve cemali birleştirip kemalat-ı ilahiye noktasında Cenab-ı Hak'la münasebet kurmak. Yani mesela umre Allah'ın emridir. Celal. Medine'ye gitmek cemal. Peygamberin kavlidir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kim umre ve hac yapar da beni ziyaret etmezse bana eziyet etmiş olur diyor. Yani umre Allah'ın emri ile peygamberin kavlini birleştirip yeni bir hayat istemenin, geçmiş tahrifatlarından, geçmiş sıkıntılarından sıyrılmanın adıdır diyebiliriz. Yani bu şekilde umreyi çok farklı şekillerde tarif edebiliriz. Beşincisi, mikat sahasında etmiş olduğun niyeti buradaki alamet ve rükünlerle iktiran ettirip Halık-ı Rahim'den o niyetin vücuda gelmesini istemenin adıdır yani.